Herkese selamlar. Ee, ben sizlere bugün ŞANLIURFA'da tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Ama ondan önce bahsedeceğim e, konu e, buradan da gelen talepler üzerine, hem bu platform olsun hem Twitter'dan e, gelen talepler üzerine WhatsApp grubumu bugün itibariyle aktif etmeye karar verdim. Açıkçası kendi çapımda e, başarılı olduğumu düşünüyorum. Yani hem e, kendi kanalım olsun hem at yarışıyla alakalı farklı kanallar olsun, e, belli çaplı e, başarılar elde ettim. Onun yanında kendime has bir tarzım var. Yani ağırlığımı dediğim gibi Adana'da yaşadığım için Adana ve Doğu illerine veriyorum. E, buradaki yarışları aktif takip ediyorum. Zaten eskiden beni tanıyanlar da bilir. Yani eski kanallarda da çıkıyordum. Oradan da beni bilirler. Ee, kendi kanalımı, kendi hesabımı, kendi WhatsApp grubumu oluşturmaya karar verdim. Açıkçası Kasım ayına yeni girdik. Ee, ben de tek bir fiyat belirledim. Yani Kasım ve Aralık'ı kapsayacak şekilde yıl sonuna kadar beş yüz T L olarak belirledim. Ee, burada altta e, WhatsApp numaram da olacak. X hesabım, yani Twitter hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. E, WhatsApp numarasından da bana ulaşabilirsiniz. E, bugün itibariyle Şanlıurfa tahminlerimi artık e, kendi WhatsApp grubunda vermeye e, karar verdim. Şimdi gelenler için en azından e, ne yapacağımı buradan belirteyim ki hani oraya geldikleri zaman e, az çok bir şeyler kafalarında oluşmuş olarak gelsin. Bahsettiğim gibi Adana ve Doğu illerine ben ağırlık veriyorum. Yani İzmir, Bursa, Kocaeli. Ya ben buralara çok fazla ultra oyun oynayan biri değilim. Ama kış sezonunda İzmir yarışlarına, yani hoşuma giden programlara paylaşım yapabilirim. Mesela İstanbul'da aynı keza. Yani zaten e, kış sezonu girecek. İstanbul'un sentetik yarışları olacak sadece. Yani hoşuma giden programlara paylaşım yapacağım. Onun dışında Antalya sezonu başlayacak. Aynı şekilde Antalya, Antalya'yla da alakalı net bir şekilde geçerli. Ama Adana, Şanlıurfa, Elazığ, Diyarbakır buralarla ilgili her zaman net şablonlarımı paylaşacağım. Onun dışında yani yattığımız zaman müdahalelerde de bulunacağım. Hani ikilidir, çiftedir, örnek veriyorum dörtlü ganyandır. Yani kafama yatan e, tahminlerimi WhatsApp grubumda paylaşmaya devam edeceğim. Ha demek bu değildir. Altılımız yattı, örnek veriyorum ikili çifte bulacağız diye öyle bir tabii ki de garanti yok. Ama kendi çapımızda en azından zararı egale etmeye çalışacağız. Yani başarılı bir şekilde devam edeceğimizi net bir şekilde düşünüyorum. Ha kendime de güveniyorum dediğim gibi. Ee, Uzun zamandır hem bura olsun hem farklı YouTube kanalları olsun, yani belli bir noktaya geldiğimi düşünüyorum. Ee, sizleri de aramızda görmek istiyorum. Dediğim gibi e, WhatsApp numarasını buraya bıraktım. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Belirttiğim gibi ya zaten şu an Kasım ayına yeni girdik. Kasım ve Aralık'ı kapsayacak şekilde e, net bir fiyat belirledim. Yani tek bir fiyat belirledim. beş yüz T L olarak belirledim. Yani günümüz şartlarında yani artık ultra bir rakam olmadığını düşünüyorum. Ee, hem de iki ayı kapsayacağı için en azından Ocak ayına, yani yeni yıla girene kadar da sabit fiyat, ondan sonrasına ondan sonra bakarız diye düşünüyorum. Onun dışında ekleyeceğim yani farklı şu an için yani yok ama aklıma geldikçe videonun içerisinde söylerim. Şimdi ben bugün Şanlıurfa ile ilgili tuttuğum isimleri ben buradan paylaşacağım. Ee, daha geniş ve uzun halini kendi WhatsApp grubumda videolu bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada ya beni videoyla tanıdığınız için ben de e, WhatsApp grubuma videoları bölüp, örnek veriyorum altışar dakika olarak bölüp o şekilde grubumda paylaşacağım. Şablonu da net bir şekilde paylaşacağım. Onun dışında altılımız yattığı zaman müdahalelerde de bulunacağız. Yani bahsettiğim gibi ikili olsun, çifti olsun, e, üçlü ganyandır, dörtlü ganyandır ama altını çizim. Yani ben kendim yatmadığım sürece çok fazla katılan biri değilim. Hani bunu da belirteyim. Örnek veriyorum, benim altılım beşte beş gidiyor. Son ayağa geldik. Ben, ben gelmeme rağmen ikili oynayan biri değilim. Ama yattığım zaman müdahale ediyorum. Yani yattığım zaman oynuyorum. Çünkü e, hem oyunumun şevkini kırmak istemiyorum. Hem de yani hemen hemen benzer atlar oynayacağımız için yani kayıp daha fazla olmamasını önlüyorum. Ama dediğim gibi yattığımız zaman yani bu tarzda oyunlar oynuyorum. Bahsettiğim gibi tekrardan üstünden geçeyim. Bursa, Kocaeli, e, İzmir'i demeyeyim de yani Bursa, Kocaeli kesinlikle çoğunlukla oynayan biri değilim. Yani örnek veriyorum, Bursa tahmini olacak mı tarzında e, ben genelde ol, olmayacaktır. Ama kafam esti, yani bir denk geldim koşu ikili önerebilirim, yani örnek veriyorum. Yani her zaman olacak diye değil. Mesela İzmir'in kış sezonunda sadece kuma döndüğü zaman altılı önerisinde bulunabilirim. Ama bahsettiğim gibi yani kafama yatan programla. Çünkü oynamak için de oynamak kesinlikle istemiyorum. Hem Doğu, Doğu'ya e, bütçeyi ayırmak istiyorum ve Adana'ya ağırlık vermek istiyorum. Umarım söylediklerim anlaşılmıştır. Şimdi ben bugün Urfa'da size tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Günün birinci koşusunda ben dokuz numaralı Güvendik'ten yanayım. Bence yarışın gidişatı da Güvendiği e, işaret ediyor. Aprantilere mahsus bir yarış. E, Mehmet Ali Akgöbek'i de zaten bahsettiğim gibi her zaman söylüyorum. E, ciddi bir şekilde beğeniyorum. Mutlaka dokuz numaralı Güvendik olsun.
Günün ikinci koşusunda ben dört numaralı Shadowman tarafındayım. Yani Şanlıurfa pistini Shadowman'in farklı koştuğunu düşünüyorum. Her ne kadar son koşuları Elazığ pistinde beklenileni vermese de Shadowman'in en iyi döneminde de e, Elazığ'da eksik koşan bir Shadowman vardı. Ama Urfa'sı iyidir. Mutlaka Shadowman'e çarpı atın. Günün üçüncü koşusunda eski takısına dönen, dönen yedi numaralı Essavius. Yani oyunlarınızda olsun. Bu kez bir kulvar. E, kulvar avantajını kullanıp Yusuf Cengiz bir anda fırlayabilir. Çünkü son koşusu kötüydü. E, kulaklığı çıkarıp dil bağı yaptılar. Bence olumsuzdu. Bu kez eskisi gibi kulaklığa sadece döndüler. Mutlaka yedi numaralı Estavius olsun. Günün dördüncü koşusunda ben altı numaralı Fethiyeli tarafındayım ama ultra bir startta kalmazsa kazanmasını bekliyorum. Ya beş boya kadar razıyım. Ama beş boyu geçerse o zaman bu yarış karışır. Fethiyeli mutlaka oyunlarınızda olsun. Günün son koşusunda da ben startı iyi alan bir on altı numaralı Devlet Han'ı önereceğim. Devlet Han'ın da şablonlarınızda olmasını tavsiye ediyorum. Şanlıurfa ile ilgili benim aktaracağım birer isim bu şekilde olacak. Geriye kalan tüm koşulları kendi grubumda paylaşacağım. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız deyip herkese bol şanslar diliyorum.